Evet, suları aldık, dönüyoruz. Dönüş yoluna geçtik, sularımızı aldık. Aşağıda bayağı köpek vardı. Gerçekten çok güzel köpekler var arkadaşlar. Yani bir akbaş gördüm ki akıllara zarar. Bakamayıp getirip ormana atıyorlar. Yani parayla köpek almaya gerek yok yani. Aşağıda birisi şecereli hayvanlar olduğunu bile söylüyor. Koş oğlum hadi. Yalnız bırakma, koş. Birçoğu dedi şecereli hayvan. Süs köpeklerinden goldenlara, akbaşlara kadar her çeşit köpek var aşağıda yani. Hayvanlar aç susuz, piknikçilerin verdikleriyle yetinmeye çalışıyorlar. İşin trajikomik tarafı, yani bana kızacaklar belki ama bu sözde hayvan hakları koruyucuları var ya, hani bir sosyete takımı var. O ablalarımız Bodrum'a giderken bu köpekleri alıyorlar. Tatile giderken sadece bir süs eşyasıymış gibi geldiklerinde kaldırıp bu köpekleri bu ormana atıyorlar. Hepsi birbirinden güzel cins köpekler belli. Lakin acımasızlık da işte burada başlıyor. Gerçekten yerim yurdum olsa, müsait olsam keza birçok köpeği sahiplenir alırım. Zaten bundan bir iki ay önce kadar bir Rottweiler yavrum vardı. Gene sahiplenme, sokağa bırakılmış arkadaşlar, dişi olduğu için. Safkan bir köpekti. Onu bir süre büyüttüm. Bana geldiğinde 2 aylık falandı. 2,5 ay kadar baktım. 4,5-5 aylıkken bir banka müdürü hanımefendiye, müdüresine onu sahiplendirdik. İzmir'e gitti şu an. Bahçeli bir evde yaşıyor. Çok da güzel bir hayatı oldu. Yani mümkünse, yani arayana, gerçekten bu işi isteyene bol miktarda istediği her ırkta köpeği bulabilir yani. Yeter ki neyi nerede bulabileceğini bilsin. Şu ormanda akbaş rastlayacağım hiç aklıma gelmezdi yani. Çok da güzel hayvanlar yani. Az buz da değil, yüksekliği nereden baksan 85-86 santim bir akbaş çoban köpeği. Mükemmel, genç de bir hayvan. Bir de dişisi var yanında. Safkan olduğu belli yani.
Bakalım ileride belki duruma göre düzenimizi kurarsak alabilirim onları da. Zaten bir yere kaçtıkları yok hayvanlar. Piknikçilerden kalan ne kaldıysa artık 3-5 bir şeyle yaşamaya çalışıyorlar burada. Arabayı yeni aldım arkadaşlar. Sırf şu arkadaş için spor araba hastalığımdan vazgeçip enişte doblosuna geçiş yaptım. Hayırlısı olsun. Bakalım. Bagajını ancak böyle bir arabayla sığdırabiliyoruz. Spor araba olayı benim için bitmiştir. Daha iyi oldu tabii böylesi, yüksek araba, istediğim her yere girebiliyorum. Benim için de iyi oldu. Nereye götürdün? Ha, su mu içiyor?
Gel benim oğlum, gidelim gel.
O gelir zaten peşimizden. İşte çağırmana gerek yok. Koş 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 koş. Kim var oğlum orada? Dikildi bakıyor. Kim var oğlum? Kim var orada? Tut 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 tut. Kim var orada Simba? Yeni bir tasması var Simba'mızın. Daha takmak nasip olmadı. Yani deneme amaçlı bir taktım, çıkarttım, onunla hiç gezdirmedim. Özel bir yapım. Mükemmel bir tasması var. Gold rengi, altın sarısı. Onunla da takıp siftahını yapıp gezdireceğiz inşallah. İyi bir çivili tasma almadım arkadaşlar. Çünkü çok hareketli. Üzerimize atlıyor. Özellikle bir kardeşim var. 15 yaşında. Onunla oyun hamuru gibi oynuyor adeta. Ben de çekiniyorum. Kolunu bacağını yırtar diye o çivili tasma olunca. Çünkü daha söylediğim gibi çocuk ne yaptığını tam olarak bilmiyor. Ondan dolayı Çivili tasma işini biraz erteledim ama artık almamın zamanı geldi, araziye çıkarttığım zaman. Ve gördüğünüz gibi oturarak hala işiyor. Ayak kaldırma olayı hala yok. Yani bu çoban köpekleri, kangallar, malaklılar, bu tarz büyük ırk köpekler biraz geç olgunlaşıyor. Gerçek bir köpek olması benim tespitime göre 36 ayı buluyor. Yani 3 yaşına kadar bir büyüme, bir olgunlaşma çağı geçiriyor. 4 yaşında da tam bir köpek oluyor yani. Yani derler ya köy ağzıyla tam bir it oluyor. Aynen öyle. Kiminde biraz daha erken oluyor. Tabii yanında gezdiği köpekler öğretiyor falan ama benimki daha çok benimle takıldığı için henüz ayağını kaldırarak işemiyor. 12 ayı bulması gerekiyor aşağı yukarı ayak kaldırmayı öğrenmesi için. Gel oğlum, ben senin etini verdim ya, pişirdim ya. Özel olarak mangal yaptırdı arkadaş bana. Bize yemek yedirmeyince onu da yapmak durumunda kaldık. Doldur semaveri, bir çay içelim. Kardeşim benim.
Sivas'ta Allah'ın adamı istedin mi?
<sighs> Çok şükür. Otur hadi. Ya İstanbul'un sıcağı çekilmiyor arkadaşlar yani. Sıcağı bir yandan <sighs> artık klasik olmuştur. Nem var, nem, sıcak yok. Hem sıcak var hem nem var. Bu çift post yapılı bir hayvan. Yani artık taraya taraya köpeğin tüylerini o kadar çok döktüm ki tüyünü döküyor. Taraya taraya incelttik tüylerini ama hala postu çok kalın. Yani bu altında kalan yapı neredeyse yani o kadar tarayarak jiletle tarakla döktük ki tüylerini. Kalın post yapıları hayvanları mahvediyor gerçekten. Yani bu iklime çok da uymuyorlar. Onun içindir ki akşam serininde köpek mükemmel aktif oluyor. Yani gündüzki vaziyetinin neredeyse 10 katı bir aktiflik. Hiç yerinde durmadan sürekli bir oraya bir buraya çok hızlı koşuyor.
Gündüzleri tabi yatarak, hayvan sıcaktan bunalarak kendini toprağa bırakıyor her seferinde. Şimdi orman içine doğru biraz yürüyüş yapacağım. Bilmiyorum peşimden gelecek mi? Gelirse eğer biraz daha ilerleyelim. Çekim yapalım. İlerlerde neler var bakalım. Aslan! Simba! Yan yan bakıyor. Hadi gidelim oğlum. Hadi takip et beni, gidelim. Evet. Gene de bizden vazgeçemiyor. Gelir. Gel benim oğlum. Gel. Hadi gidiyoruz, gel. Gel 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 gel. Evet, koyun pislikleri var. Büyük ihtimal davar falan da geliyor buraya. Hayvancılık İstanbul'un bu bölgesinde hakim. Ben şimdi şöyle ileri doğru bir koşu yapsam arkamdan mermi hızıyla geleceğine eminim. Deneyelim diyeceğim ama arkamda kaldığı için çekimi kim yapacak? Şöyle bir durdurup depar atacağım. Arkamdan nasıl geldiğini seyredin. Evet. Tabi uyandı bir şey olmadığını ama koklayarak geliyor etraf. Paşam gel. Gel Simba. Gel bakalım ormanda ne var, gel. Evet, tatlı bir rüzgar esintisi başladı. Gerçekten biraz yükseklerde bir hayli rüzgar esintisi varmış. Gel Simba gel. Evet, yordu beni. Gel kral gel. Oy benim oğlum, hoş geldin.
Gözlerinin Japonluğuna Japonluğuna. Çekik gözlerini yiyeyim. Yoruldun mu oğlum? Çok mu sıcak? Çok mu sıcak benim paşam? Çok mu sıcak? Çok mu sıcak benim oğlum? Çok mu sıcak? Çok mu sıcak benim oğlum? Bakayım dişlerine bakayım. Getir dişlerine bakalım. O da beni bekliyor. Nereye gideceğiz diye. Hadi git dolaş hadi. Ön azı dişlerinin hemen arkasında yeni yeni dişler çıktığını fark ettim. Orada hafif bir boşluk vardı. Küçük, biraz geç kaldı tabii. Ben kalsiyum çok kullandığım için. Normalde o dişin çok daha önceden çıkması gerekiyordu. <laughs> Daha yeni çıkartıyor. O yüzden hala bu koca bebekte diş kaşıması var. Kim var orada? Kim var orada oğlum? Kim var orada? Kim var orada? Oğlum bir ayrıl benden, çekim yapamıyorum. Nereye gitsem arkamdasın ya. Büyütürken basarlarından dolayı çok endişe yaşadım. Büyük ırk köpeklerde biliyorsunuz basarlarında yamulma oluyor. Ancak çok şükür basarlarından dolayı bir sıkıntı yaşamadık. Yani bu köpeklerin 10 tanesinden 7'sinde 8'inde rahat. Kangallarda, büyük ırk çoban köpeklerinde böyle bir problem var. Arka bacaklarda yamulma oluyor. Veya bel çıkıklığı denilen bir hastalık var. O oluyor. Tabi kütle ağır olunca çekilen yük bacakları yamultuyor. Ama çok şükür ben bundan dolayı bir sıkıntı yaşamadım. Tabi bakımla da alakalı. Ya verdiğimiz vitaminler, ilaçlar. Bununla ilgili ben ayrı bir video yapacağım. Gerek beslenmesi, gerek büyütme şekli, verilen öğünler miktarları nasıl gelişir, nasıl daha iyi geliştirilebilir? Ben gerçekten bu soruların cevabını ben de çok arıyordum. Ki artık bir noktada birleşerek net bir şey de bulamadım açıkçası. Nasıl büyütülebilir? Nasıl daha iyi gelişir?
Bunlarla ilgili apayrı çok detaylı bir video çekeceğim ben. Bakalım. Yapılacak çok şey var. Çekilecek çok video var. Çok konu var. Yani bu konularla ilgili nereden baksan 1,5-2 milyon insanın şu anda hastalık derecesinde bu köpeklerle ilgilenen insanlar var. Bana da yakın çevremden çok soruyorlar bakanlar. Nasıl büyütebiliriz? Nasıl daha iyi büyür? Özellikle genç kardeşlerimiz çok bu konuyla ilgili merak ediyorlar, soruyorlar. Tabii ben yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama bununla ilgili açıkçası bir detaylı bir videoya da rastlamadım ben.